Sinan Ateş'e tahammül gösterememiş, Sinan Ateş'in vefatı sebebiyle bir başsağlığı dileyememiş ve Sinan Ateş'in vefatından bu tarafa bu kadar olaya sebep olmuş bir siyasi tavrın bugün DEM Parti'ye el uzatması tuhaftır yani. DEM Parti'ye daha evvel taviz veren AKP'nin kuyruğunda andımızı kaldırmışsın. Şimdi andımız ne olacak? DEM Parti milletvekillerine andımızı söylet. Hadi bir önerge verin beraber hep birlikte MHP ile DEM Parti versin önergeyi. Andımızın geri getirilmesi önergesi. Vazgeçtim ondan. İyi Parti ile CHP andımıza evet dedi. Hadi MHP grubu bir önerge versin ve yeniden andımızı talep etsin. İyi Parti oy verecektir. CHP de oy verecektir herhalde. Daha evvel verdiler andımıza. MHP milletvekillerinden de bekliyorum. Andımıza oy versinler. Öyle Türklük falan diye çok Türklük kelimesiyle kullanarak nutuklar atmanın bir anlamı yok. Andımızı kaldıran bir siyasi hareketin veya bir siyasi tavrın, andımıza red veren bir siyasi tavrın temsilcilerisiniz. Bunu anlamak mümkün değil. DEM Parti ile el sıkışalım. Tamam. DEM Parti ile beraber andımızı okuyun hadi.